Evet, yeni bir cümlemiz ve bu defa su kıtlığı konusu. Ne yapıyorduk? Virgüle kadar olan bölüm bizim giriş ifademiz. Bağlaçtan zaten kaynaklı sağa kayacağız. Ama preposition gördüğüm için sağdan okuyacağım. Arkadaşlar, artan su kıtlığından dolayı diye bir giriş yapıyorum önce. Bu okey. Sonra cümle başlıyor. Yüklem ne? Are investing. O zaman government bizim bir numaramız. Doğru mu? Investing'den sonraki bu in'le başlayan bu sona kadar olan bölümde hep iki numaramız olacak. Şimdi hükümetler diye başladık. İkinin içinde in gördüm, atladım. To eylem gördüm, atladım arkadaşlar. Başlıyorum. Hükümetler tarımsal üretimi desteklemek için, to support. Dikkat! Efficient irrigation system'ı sırayla okuyorum. Neden? In'e kadar. Etkili sulama sistemlerine yatırım yapıyorlar diye de tamamlıyorum. Okuyalım. Su kıtlığı, ama nasıl su kıtlığı? Artan su kıtlığından dolayı hükümetler tarımsal üretimi desteklemek için etkili sulama sistemlerine yatırım yapıyorlar. Diyelim ve geçelim.